Herkese merhaba. Bu videoda Bosch Professional G S B yüz seksen beş L I akülü ve darbeli vidalamasını inceleyeceğiz ve kutu açılışını yapacağız. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. Bu Instagram hesabını takip ederseniz, aynı zamanda bütçeniz doğrultusunda kanalımın katıl butonuna tıklayarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, bugünkü videomuzda Bosch'un profesyonel serisi olan mavi seriden G S B yüz seksen beş L I model kömürsüz, akülü, darbeli delme ve vidalama cihazını inceleyeceğiz. Ben geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız bu Max Extra'nın M X P bin sekiz yüz elli model vidalamasını kullanıyordum. Hatta gerçekten ben bunu tepe tepe de kullandım. Ancak artık daha profesyonel, daha güçlü bir şeylere ihtiyaç duymaya başlamıştım. Evet, her neyse, zaten konumuz bugün bu değil. Bugün konumuz bu arkadaşlar. Neden bu modeli tercih ettim? Uzun vadede beni daha az yarı yolda bırakabilecek ve daha kolay yedek parçasına ulaşabileceğim bir cihaza ihtiyacım vardı. E tabii ki Bosch Professional'da buna çok güzel e, alternatifler sunuyor. Bu ürünü tercih etmemin sebebi son dönemde Bosch'un daha kompakt ürünler çıkartıyor olması. Bu gördüğünüz ürün on sekiz voltluk bir ürün olmasına rağmen on iki voltluk ebadına sahip ve kömürsüz bir motora sahip. Yani hem daha küçük hem de daha güçlü anlamına geliyor bu. Bosch'un bu akülü vidalaması bunun gibi muadilleriyle aslında piyasada rekabet etmek için çıkarttığı profesyonel seriye ait ürünlerden bir tanesi. Aslında piyasada Max Extra, Einhell, K L Pro vesaire gibi pek çok marka var. Bunları sadece örnek veriyorum. Orta segmente hitap eden pek çok marka var. Onlarla mücadele edebilecek profesyonel bir ürün çıkartmak için ortaya koyduğu cihazlardan bir tanesi bu. Buradaki rekabet konusu da aslında tamamen fiyatla doğru orantılı. Aralık iki bin yirmi iki itibariyle iki bin beş yüz üç bin lira civarında temin edebiliyorsunuz. Tabii ki bu tip cihazlar hem cihazın kendisi hem şarj aleti hem de bataryalarıyla birlikte geliyor. Bunlar piyasada rekabet edebilmek için çift bataryayla veya üç bataryayla birlikte gelenler var. Örneğin bu cihaz için konuşuyorum. Bu benim aldığım kutusundan üç batarya ve şarj aletiyle beraber çıkmıştı ki bu çok büyük bir kolaylık sağlamıştı bana. Halbuki aslında ben sadece bunun tek bataryasını kullanıyorum. Tabii ki bu batarya sorunsalı bizim dezavantajımıza gibi gözükse de bir anda aynı bütçeyle profesyonel segmentteki bir ürüne geçmiş oluyorsunuz. Buradan da anladığımız üzere Bosch'un bu darbeli ve akülü vidalaması iki bin beş yüz lira bandında ülkemizde internette şu anda satılıyor. Ben bunları bir zincir mağazadan büyük bir indirimle aldım. Yılbaşı indirimiydi, bana denk geldi. Çok daha ucuza geldi tabii ki bunlar ama lafı çok fazla uzatmayalım. İsterseniz gelin yavaş yavaş kutu açılışına geçelim. Gerçi kutu içinden ne çıkacağını biliyoruz ama olsun, yine de bir inceleyelim. Birazdan bu vidalamayla hem beton bir bloğu delmeye çalışacağız hem de on beş milimetrelik bir çelik plakayı delmeye çalışacağız. Ben şimdi sizi birazcık yakına alayım. Sonra şunu bir açalım bakalım ne varmış içinde. Burası altı. Aldığım bu model aynı zamanda kampanya dahilinde yanında bir takım hediye setiyle beraber geliyordu. Onları da birazdan inceleyeceğiz. Onları şöyle koyalım. İlk başta onlar çıkıyor. Çeşitli dillerde hazırlanmış hem cihazın hem de şarj aletinin kullanma kılavuzları ve güvenlik ön-, önlemlerinin yazdığı kitapçıklar. Cihazın kendisi ve şarj aleti. Şarj aleti olarak G A L on sekiz V yirmi model şarj aletini kutunun içerisine eklemişler. Aynı zamanda kutu içeriğinden yirmi beş parçalık bir set çıkıyor. Bu da Bosch'un profesyonel serisi uçlarından çeşitli tork uçları, alyan, düz ve Phillips uçlar ve bir tane ara bağlantı aparatı çıkıyor. Bu çantanın içerisinde ise yine Bosch Profesyonel serisinin dört tane ağaç delmek için matkap, dört beton matkabı, dört tane de çelik matkabı çıkıyor. Bunların çapları sekiz milimetre ile dört sanırım bu da dört milimetre arasında değişiyor. Şöyle şunu da açık bırakalım. Güzel polyester kumaştan yapılmış çantalara sahip bunlar. Hani kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama en azından alet çantanızda durmasında fayda var. Ve tabii ki cihazın kendisi çıkıyor. Bataryası sanırım full dolu. Üzerinde iki amperlik bir batarya var. Gördüğünüz gibi cihazda bu metal bir mandren koymuşlar üzerine. İki tane ayar bileziği var üzerinde. Birinci ve ikinci vitesleri var ve Devir kontrollü bir tetiği mevcut. Tabii ki sağ sol ayarını üzerindeki bu anahtardan, dönüş ayarını bu anahtardan yapıyoruz. Üzerinde bel askısı için aparat çıkmıyor. Acaba kutunun içerisine koymayı mı unuttular? Şimdi bu kutuyu açtığımız zaman da ona bir bakalım. Belki unutmuşlardır. O zaman gideriz, bel askımızı da alırız. Şimdi bu cihazın teknik özelliklerine birazcık değinecek olursak, üzerinde yirmi bölmeli bir tane tork bileziği ve hemen o tork bileziğinin arkasında darbeli, delme ve vidalama özelliğine sahip bir bilezik var. Hangi iş için kullanacaksak burada o fonksiyona getirip uygun torku ayarlayıp o işlemi yapıyoruz. Şöyle delmede biraz zorlayalım bakalım. Oh. <laughs> Elim yandı. Bayağı kuvvetli. Şimdi bu vidalama birinci viteste sıfır ile beş yüz devir arasında bir dönüşe sahip. Dakikada sıfır ile beş yüz arasında. İkinci vitese aldığınız zaman da bu devir sayısı bin dokuz yüze çıkıyor. sıfır ile bin dokuz yüz arasında çıkıyor. Buradaki tork bileziğini ele alacak olursak bu da minimum yirmi bir Newton metre ile elli Newton metre arasında değişiyor ki fırçasız bir motora sahip olması o yüzden çok güçlü bir yapıya sahip. Dolayısıyla bunun içerisindeki redüksiyondaki dişlilerin de ben metal olduğunu düşünüyorum. Mandren çapı sıfır, mandren çapı bir milimetre ile on üç milimetre arasında matkap kabul edebiliyor. Ancak tabii ki bu cihazla ahşapta maksimum otuz beş milimetre çap, çelikte ve duvarda ise on milimetre matkap kullanabiliyoruz. Daha fazlasını kullanmayı önermiyorlar. Ama tabii ki bu konuyu birazcık esnetebilirsiniz. Bu verilerin birazcık dışına çıkmakta sakınca olduğunu düşünemiyorum, düşünmüyorum ben. Sapı inceltilmiş bir on üç milimetrelik beton matkabıyla betonu rahatlıkla delebilirsiniz. Veya şöyle yapılabilir. İlk başta daha ince bir matkapla delinir. Ardından daha kalın bir matkapla daha rahat delebilirsiniz. Yani buradaki rakamlar birazcık esnetilebilir. Onun haricinde bataryası yine Bosch Professional serisinin on sekiz voltluk iki amper lityum iyon bir bataryaya sahip. Lityum iyon olması ne demek? Eski nikel kadmiyum bataryalara oranla çok daha verimli bataryalar olduğunu gösteriyor. Batarya kendi kendine çok yavaş boşalıyor. Şarj döngüleri çok uzun, yani yaklaşık beş yüz altı yüz defa full şarj edebiliyorsunuz. E, beş yüz altı yüz şarjda bir batarya için gayet iyi. Bu cihazı esasında fiyat olarak değerlendirdiğimiz zaman aslında fiyatı gayet uygun. Özellikle benim gibi indirimden alırsanız çok daha uyguna denk geliyor. Az önce de belirttiğim gibi Bosch bu cihazı bu tip orta segment cihazlarla rekabet edebilmek için çıkarttığı bir ürün.
E bu cihazın bataryasını, sadece bataryasını almaya kalktığınız zaman piyasada bin üç yüz, ya iki amperlik batarya için konuşuyorum. Piyasada bin üç yüz ila bin yedi yüz lira arasında değiştiğini göreceksiniz. E, dolayısıyla cihaz aslında çok ucuza geliyor ve bunun yanında ekstra şarj aletini de alıyorsunuz. Kullanım kitapçığında bin üç yüz gram ağırlıkta olduğu yazıyordu. Bu bin iki yüz elli gram. Evet, bu da yüz elliden birazcık daha hafif. Şundan birazcık daha hafif bir cihaz ve gerçekten boyut olarak kıyasladığımız zaman çok daha kompakt bir yapıya, derli toplu bir yapıya sahip olduğunu görüyorsunuz. Yükseklik olarak aynı olsa da genişlik olarak Bosch birazcık daha ince. Tabii ki bu Max Extra'nın bu modeli aslında bir Makita taklidi. Yani hatta o kadar taklidi ki bu Makita'nın bataryaları bunu oluyor. Onunla kıyaslandığı zaman gerçekten çok derli toplu. Benim şansıma elimdeki bu cihaz Malezya'da yapılmış, Malezya imalatı. Ee, Alman imalatı olmasını ben tercih ederdim ama o denk gelmedi bize. Belki bu kutunun içerisindeki Alman imalatıdır. Çünkü farklı lotlardan çıktı bunlar. Farklı yerlerden geldiler. Onun haricinde cihazın genel görünümüyle ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Şimdi ben şunu da açayım bir. Şunu bir kaldıralım. Bu konu dışı. <laughs> Evet, bu Alman malı çıktı. Onun kutu içeriğine daha fazla değinmiyorum. Çünkü aynı kutular, çünkü cihazlar aynı. Şimdi aslında zengin bir YouTube kanalı olsaydık bu ikisini birbirine bağlayıp ters yönde çalıştırmayı denerdik. Hatta şununla bir tanesini bağlardık ki hangisi bakalım kazanacak, ama maalesef o kadar zengin bir kanal olmadığımız için bu tip deneyleri yapamıyoruz. Ancak siz yine de belki kanalımın katıl butonuna tıklayarak bana destek olursanız ilerleyen dönemlerde bu tip testleri de yapmaya başlarız. Kutunun içerisinden kendi çıkan Bosch'un kendi matkaplarını kullanacağım. sekiz milimetrelik beton matkabını ve sekiz milimetrelik H S S matkabını kullanacağım. Ahşabı delemeyeceğim çünkü ahşapta problem yaşayacağımızı zaten düşünmüyorum. Burada daha çok cihazı birazcık zorlayarak nerelere kadar ilerlediğini görebilmek aslında amacım. Burada kılavuz deliği delmeden doğrudan delik delmeye çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi on beş milimetrelik bir çelik plakam ve altmış milimetrelik bir beton bloğum var. İkisini de deleceğiz. Bakalım başarımı nasıl, ne kadar sürede deliyoruz, gerçekten iş yapabiliyor mu?
Çelik levhayı delerken büyük bir ihtimalle yağlayıcı kullanırım çünkü matkabın körelmesini istemiyorum. Ancak beton matkabı için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Şimdi sizi biraz yakına alayım ve denemeye başlayalım. Ayrıca bu cihazda darbeli delme özelliğini kullanırken maksimum devirde yirmi yedi bin darbe vurduğunu söylüyor kullanım kılavuzu. Daha doğrusu sıfır ile yirmi yedi bin darbe yapabiliyormuş dakikada. E bu da kullandığınız devre göre darbe sayısı değişiyor ama maksimum devirde yirmi yedi bin darbe vuruyor. Bu gerçekten iyi bir rakam. altmış milimetre kalınlığında beton blok. Cihazda G S B yüz seksen beş L I. Aslında bence çok kısa bir sürede deldi. Hatta arka tarafındaki çıkışta gayet pürüzsüz. Giriş de öyle. Bir tane daha deneyelim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay deliyor. Makinede de herhangi bir ısınma söz konusu değil. Ve şunu ayrıca belirtmek istiyorum. Fabrikadan çıkan bataryalar bunlar. Yani ben ekstra şarj etmedim. Kendi içerisindeki enerjisi neyse onunla deldi. Burada bir tane aydınlatma ışığı var. Yaptığımız işi görmek açısından konmuş herhalde bu ama tabii çok yalan bir ışık bu. Bunun haricinde bataryanın ne kadar dolu olduğunu maalesef bu cihazda göremiyoruz. Yani bittiği zaman anlıyoruz bataryanın boşaldığını. Darbeliden normal delme moduna geçiriyorum cihazı.
Evet. Birazcık zorlansa da doğrudan delebildik. Evet, gördüğünüz gibi kullanım testi de bence gayet başarılı ama tabii ki nihai sonucu uzun süre kullanımdan sonra anlayacağız. Bugün Bosch'un G S B yüz seksen beş L i kömürsüz akülü vidalama ve darbeli delme cihazını incelemeye çalıştım ben size. Kutu içerisinden çıkanları da inceledik. Buradaki deliklerin hepsini Bosch'un kendi matkaplarıyla deldik ama daha düşük kaliteli bir matkapla nasıl sonuç elde edilir onu tam bilemiyorum. Yani burada cihaz önemli olduğu kadar delici takım da önemli. iki bin yirmi ikinin bu son günlerinde güzel bir inceleme videosuyla yılı kapattığımızı düşünüyorum ben. Bu videoda anlatmayı ihmal ettiğim eminim ki pek çok unsur olmuştur. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan sormayı ihmal etmeyin. Ben dilim döndüğünce cevap vermeye çalışırım size. Bu cihazlar için söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Kendinize güzel bir yeni yıl hediyesi almak istiyorsanız bu cihazları kullanabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu üründe hiçbir şekilde ücretli ürün yerleştirme veya reklam yoktur. Parasını kendim verip kendim aldım. Ve bundan sonra da kendim tepe tepe kullanacağım. Olumsuz bir durum olduğu zaman da tabii ki bunları da dile getireceğiz. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir çan resmi var. Ona tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. İhtiyaç duyanlar için iletişim bilgilerim videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Şimdiden iki bin yirmi üç hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk ve bol kazanç getirsin. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.